Mourinho döneminin en iyi 11'i. Lille maçı bundan kötü oynamadı Fenerbahçe.
Ama sen istediğin futbolu gördün.
Ama bir şey görüyorum ben. Ha, şimdi benim <clears throat> ümidimin kırılmaması lazım. Beni kıranlar çok oluyor da. Ama ümidim kırılmasın. Nasıl kırılmasın? Anlatayım. Abi ben cumartesi aynı 11'i görmek istiyorum. Bitmedi. Çarşamba da Benfica maçını aynı 11'i görmek istiyorum. Ölmezler ya. Ligin başı başı.
Evet.
Bak ligin başı. Yani 28. 29. maçı oynamıyoruz.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Artık burada da hoca hatalarından ders alacak. Kardeşim Mourinho'nun kaybetme lüksü yok. Onun için
Arkadaşlar beni ekrandan alın.
iyi bir Kerem, iyi bir Kerem, iyi bir kaleci.
<laughs>
Aa, oldu ya. Amrabat böyle devam eder mi bilmiyorum. Afrika Kupası var. Onun için 11'i bozma hocam. Canım hocam, yakışıklı hocam, güzel hocam, kral hocam. Ya biz sana dedik ki Mourinho bunları donunda sallar dedik. İlk sene sen beni donunda salladın. Yapma kurban olduğum ya. Ya sen çok büyük antrenörsün ya. Sen çok bir işine kendini işine ver abi ya.
Bugün vermişti.
Sen kendini işine ver yeter ya.